<laughs> Ne tepki verecek? Merak ettim şu an.
Kolay gelsin.
Siz kimsiniz?
Merhabalar.
Merhaba, siz kimsiniz?
Ben buralıyım. Siz kimsiniz?
Ben Deniz Petrovic.
Mustafa Öztürk kolay gelsin ve 200 yıldız. Eyvallah Mustafa, teşekkür ediyorum.
İsminiz ne?
İsminiz tam alamadım. Petrovic soy isminiz galiba.
Aynen, Deniz Petrovic.
Deniz. Rusların denizi mi, Türklerin denizi mi?
Aynen. Deniz, Esli.
S. Yani Deniz.
Aynen.
Deniz Petrovic.
Aynen.
Yani sen Rus musun?
Yani Pyatigorsk'tan geliyorum.
Vay, ço paçom как дела да, брат, ço делаешь?
Все нормально, как дела? Senin araban var mı?
İyi. Benim araba var tabi, olmaz olur mu? Bu şehirde arabasız. Ya bak şuradan bak ta oraya gidemezsin ha. Nasıl gideceksin?
Yo, ben gidebilirim.
Hadi git bakayım göreyim. Vallahi gitti. Vallahi gitti. Salak. Enayi bu. Güle güle. <laughs> Lan yanlış zamanlama. Polis sireni duyamayacağım. Hadi. Hadi. Duyamıyorum. Kaç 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 kaç. Siktir. Geldi biriler.
Alo.
Kanka çabuk beni bul.
Alo.
Çabuk beni bul.
Neredesin?
Araba parçalamanın oralardayım. Birisinin arabasını dızladım.
Aha.
Çabuk peşimde şu an.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Tamam araba alıp geliyorum.
Çabuk çabuk çabuk. Tamam.
Hadi.
Bu arada şöyle yapacağız.
Aynen.
Beni şurada bir yerde indir. Sen kendin git, ben ayrı gideyim.
Tamam.
Anladın?
Sen bak araban garajda değil mi?
Çaktırmama. Aynen garajda ama şu şeyini tamir ettiremedim ben onun kilidini ya.
Şu an hala bozuk mu?
Bozuktur muhtemelen ama sen git, ben böyle gideceğim.
Yok. Değildir belki de. Sen bir deneyim.
Belki bakarım.
Hadi.
Hı?
Ay ne vuruyorum ben? Ne vuruyorsun?
Dur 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 dur.
Dur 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 bekle.
Memur bey.
Benim arabaya çaldı.
Dur. Tamam bir dakika dur. Dur bir dakika.
Sonra bilmiyorum lan.
Dur bir dakika dur.
Nerede lan benim araba? Nerede?
Dur bir dakika.
Ne çalması arkadaşım? Ben hiçbir şey çalmadım memur bey. Ben arabasını çalmadım. Sadece arkadaş bizim oralıymış. Bir tarafı Rus kökeni olduğu için ben de arkadaşla bizim aramızda yöresel şakalardan böyle eşek şakalarından birini yaptım. Arabayı az ileri sürdüm. Şu aşağıdaki otoparkı bıraktım. Orada nasıl olsa otoparka gidecek görecek diye sonra da devam ettim ben işime gücüme.
Tamam, araç orada mı peki?
Yok. En son sendeydi araba.
Ama beni bu şekilde suçlayamazsınız.
Şahidim de var ha.
Bir deliliniz yoksa arabanın kaybedinden beni suçlayamazsınız.
Ama arabayı sen apardın.
Buna hakkınız yok.
Sen götürdün arabayı.
Şu an hani benim tarafımdan bir suçlama yok. Sadece hani konuşuyoruz burada beyefendi.
Yok yok, ben arkadaşı için diyorum ya, bir eşek şakası yaptık diye şurada bana hırsız muamelesi yapıyor.
Araba tamam.
Kendisi de devlete ait olan itfaiye arabasını çalıyor.
Şakanı yaptın geçen ara. Arabaya geç.
Burada asıl hırsız kim?
Ya o
Yok,
Kim?
Hayda.
cezanı onu ben halledeceğim. O sıkıntı değil.
İtfaiye arabası çalmak nedir amirim ya?
Sen benim arabamı getir.
Onu halledeceğiz, onu halledeceğiz. Onun cezası belli.
O halle onu cezası.
Ondan yana sıkıntı yok.
İşe bak, iki şaka yapalım dedik, güne bok gibi başladık arkadaş.
Mişa.
Efendim?
Bak benim çok yakın arkadaşım Poyraz. İstersen onunla git, takip ediyorum ben sizi.
Tamam. Merhabalar Poyraz.
Merhaba merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Memnun oldum. İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de memnun oldum. Eyvallah. Ben böyle bir durumu görünce geleyim dedim.
Tamam. Geliyoruz amirim, geliyoruz. Şu arabayla takip ediyoruz.
Tamamdır.
Peak Ajans, tanıştırırım seni de. Oranın sahibiyim.
Ha.
Güzel çekimlerimiz var.
Ne çekiyorsunuz?
Vallahi ne varsa.
Terbiyesiz bir şeyler var mı?
Emin değilim.
Şimdi sen çalmadın değil mi?
Yok be, ne işim olur böyle şeylerle?
Sen çaldıysan parayı iyi sakla diyecektim vallahi.
Yo ben çalmam, ben temizim ya. Asla böyle kirli işlerde asla işim olmaz.
Anladım anladım.
Ya öyle bir terbiye görmedik. <laughs> Yalan asla yuva yapmıştı ya. <laughs> Asla.
Böyle bir çerçeve yapmamışlar.
<laughs>
Vallahi billahi.
Bir de şey diyeceğim sana. Sessizce şehirde benzer bir araba var mı? Ben bu herifi göt etmek istiyorum bak.
Allah.
Benzer araba varsa ben şeyine de baktım. Nedir bu, içindeki dolaba da baktım arabanın. 30 tane taşı yıkanmamış. 3 tane de yıkanmış taşı falan vardı, anladın mı? Aynı malzemeyi koyacağız. Aa buradaymış diyeceğiz. Göt edecek. Anladın?
Ama şimdi yaparız onu da. Şimdi şöyle bir durum var. Şehirde yani bulsak bile o adamın üstüne değil ki araba.
O bir şekilde çıkar kimin üstüne olduğu.
Ha. Ama o araba onun üstüne mi, emin misin? Satın almış gibi gelmiyordu çünkü yeni gelmiş şehre.
O
Bir de hızlıca kim 2 dakikada itfaiye arabası dızlar? Bu adamın dızlama işinde bir tecrübesi var bence.
işte o riske giremeyiz işte. Eğer ya adamın üstüneyse araba. Şimdi şey diyeceğim hani gider alırız bir tane araba ama aynısından.
Ha. Hı hı.
Ama şimdi ben alsam benim üstüme gözükecek araba.
Yok, almayacağız işte. Ama gerçi çalarsak da sahibinin üstüne gözükecek değil mi?
Şimdi şöyle bir şey yapsak, şöyle bir şey yapsak. Şimdi ben bu arabadan bir tane alsam kendi üstüme.
Ha.
Sonra sen buna buldum deyip götürsen. Ben de karakola gelsem. Desem ki benim arabam çalınmıştı.
Hayda.
Nasıl?
<laughs> Oha. Bu kadarına gerek var mı lan?
Plana bak.
Oha, biz ne yapıyoruz lan?
Ağzını sıçarız ağzını.
Oha. Fena.
Ne diyorsun?
Öf, fena göt olur ha.
Barış dersen yaparız.
Fena göt olur ama. Çok fazla cezaya çarptırmadan affediyorum kendisine. Büyüklük bende kalsın deyip vazgeçelim.
Şikayetçi olmadan.
Aynen aynen. Ama göt olur, anladın mı?
İçindeki taş olayını nasıl yapacağız?
Taş olayını yok mu taş hocam? Bu sağdan soldan toplamış. Bu yıkanmış normal taşlar şey diye biliyorum, illegal diye biliyorum.
Vallahi bilmiyorum nereden alıyor.
Pis işler.
Yok yok pis iş değil ya o. Madencilikten yapıyor da o işi.
Madenciliktense biz de gideriz, bir iki günümüzü madencilikte harcarız.
He.
Yani.
Bak biz bu işi yapalım.
<laughs> Falan çok iyi. Tamam, anlaştık. Dur şu raporu alayım.
Aynı araba.
Aynı araba. Ben sana tarif ederim. Mercedes zaten ama fiyatı ne kadar bilmiyorum. Bakmak lazım. E bulmuşsun arabanı.
Burada.
Bir dakika gelir misin lütfen? Yani bir tek konuşalım.
Ee,
E bulmuş.
Ben de biraz sert davrandım açıkçası.
Nereden buldun arabayı? Buldun mu?
Yani araba bugün yani bu saatte geldi. Yani bu dakikada arkadaş şöyle ki çekilmiş araçlara geldi. Şimdi yani ben de açıkçası azdan çoktan yani bayağı bir hakaret etti.
Evet.
Onun için senden özür dilemek istiyorum.
Yani olaylar temizlenmiş. Artık ne yapalım?
Yani şikayeti geri çektim zaten.
Tamam, sıkıntı yok. Ben de darp rapor almıştım.
Yani ben söyledim.
Gözünün önünde yırtayım onu da.
Eyvallah sağ olasın.
Ama yani böyle de yapılmaz.
Yani biliyorsun.
Tamam, eşek şakası yaptım. Haklısın da ama sonuçta böyle de yapılmaz. Ben de şimdi bir tane vurayım sana madem böyle oldu.
Vur sıkıntı yok.
İçimde kaldı şimdi.
Ya Rus Rus'a yapar.
Tamam, biraz koşacağım ama. Koşarak vuracağım.
Ha, şey tamamdır. Anladım ben.
Ya Allah! Tamam.
Marketin oradan sol tarafa doğru yukarı çıkacağız.
Tamam tamam.
Allah.
Aman Allah'ım. Allah'ım neler oluyor?
Allah Allah. Ne oldu ki acaba ya?
Mişa öldü mü?
CK yedik ama.
Mişa.
Yapacak şey. Cuma'ya basayım verdi öyle yapacak bir şey yok ya.
Of ya.
Ulan var ya. Bu benimdi. Artık değil ama ben onu satmıştım.
He.
Adamı aradım ki uygun bir şey yap.
Beyler iyi misiniz?
Ya senin süreceğin arabaya sokan şunu bana ver.
<laughs> Arabaya bak arabaya. <laughs> Fotoğrafını çek şunu Allah aşkına. Bir OC yap. <laughs> Ben böyle bir Mercedes görmedim.
Anahtar var mı?
Mercedes dava açacak şimdi bize.
Lan burada duran ne işi var? Hani ters duruyor bir de sanki durak.
Lan neresi ters?
Bana böyle geliyor ters lan bu. <laughs>
Gerçekten ters lan.
Lan ters durak. O yüzden çarptım, anasını satayım.
Bu nasıl bir yapı?
Bunu yapan <laughs> mühendisin ta.
Ay.
<laughs> Kör olmuş.
Ya abi bu ne ya?
Abi yoksa çarpma biliyorum, ters bu.
Oh. Ulan hepimizde de aynı don varmış.
Bu kaliteli don bunlar.
Ulan adama bak bak, milyonluk adam.
Yok benimki kaliteli değil de.
Milyonluk adam aynı donu giyiyoruz.
Lan oğlum adam ol lan adam.
Lan. <laughs> Lan lan.
Güzel bu arada.
Yanlış yere atladı salak. Al işte dişlerim kırdı lan bu. Dur ben kullanacağım, atla atla.
Helal olsun olsun lan. Eşek ölüsü gibi amına koyayım.
Abi ay, abi dişleri.
Amına koyayım dişleri kırılmış bunun 30 tane.
Kaldı iki tane.
Aynen. Ön dişleri kalmış sadece.
Abi işte çenem gitti.
Lan dur konuşma, zorlama kendini.
Abi ağzını siktiler ağzımı.
Doktor ilgilen lan. Adamın ağzı kalmadı amına koyayım.
Ağzında diş yok diye ben <laughs> saksoya gitti salak lan.
Oo yapıştır.
Ne yapıyorsun?
Diş olmayınca iyi oluyor.
İyi valla bak hem diş yok hem diş teli yok, hiçbir şey yok.
<laughs>
Bakayım dişlerine. Çok iyi.
Ay.
Yabancıya gitmesin gari. <laughs> Gel bize.
<laughs> İkinci seans bedavaya getirecek bak.
Amına kodum doktoru.
Ağzı da güzel tedavi ediyordur ha. Ağzı doluyken konuşmayı öğretmediler sana.
Ulan doktor sen de fırsattan istifade ediyorsun ha.
Amına kodum doktoru.
<laughs> Kaç
İzliyor musun lan amcık?
<laughs> Evet.
Düşür parayı, düşür 500 bine.
Alparslan iyi oynuyor lan yalnız. Ayağa dikkat ayağa.
Lan gelin lan gelin oynayak lan.
Hoppa şöyle. Oh.
Helal lan. Ritmi de tutturdunuz.
Senkron senkron.
Oho.
Evet evet. Bak adam düştü bak 530 bin diyor. Oynayın diyor.
Ne kadar düştü lan fiyatı?
Baya düşüyor baya düşüyor. 500 bine kadar yolu var. Devam.
Tamam. Güzel güzel 500'e kadar düştü.
Üf üf üf, kalçaya bak.
Bak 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 bak.
Nasıl
Yeni
Allah düşüyor.
oynatıyor.
öğrendim bu hareketi.
Heh 500'e düştü.
Değil mi?
Helal be.
Dur. Müziği kapatıyorum arabada.
500'e düştü diyor. Kaba kaba.
İyi beyler, ben kestiriyorum.
Ben de şöyle yatayım.
Hayırlı geceler hepinize.
Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler. Oh be. Osurma lan uyurken.
Al pardon.
<laughs> Sıçtıktan sonra hala osurma peki.
Amına koyayım seni. Sıçacaksın amına koyayım.
Kalmış azıcık.
Amına koyayım ishal olmuş zaten osururken sıçacak.
Hadi iyi geceler.
Hadi.
Hadi bay.